Lidio Pazar Sohbeti'ni sunar.
Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir pazar sohbetinde daha sizlerle birlikteyiz. Sevgili Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'nın katkılarıyla ekranlarınıza ulaşan Lidio'nun sunduğu pazar sohbetinin yeni bölümünde sadece geçtiğimiz haftanın değil, önceki haftanın da şöyle bir haberlerine bakacağız. Çünkü bir haftalık ara vermiştik biliyorsunuz. Zaman çabuk geçti. Yeniden karşınızdayım. Bir haftalık aradan sonra pazar sohbeti devam ediyor. İlginç tabii haberlerimiz var. İlki güzel bir haber aslında. Yani benim kendi adıma çok sevindiğim bir haber. Bir yandan da şüpheyle yaklaştığım bir haber. Ted Lasso. Sevgili teknik direktörümüz yeniden sahalara dönecekmiş gibi gözüküyor. 4. sezon için Yazarlar Odası'nın açılması için ön hazırlıklar yapılıyormuş. Programlama ve bütçe onayı üzerinde çalışılıyormuş. 3. sezonda bir final yapmıştı. Güzel de bir final yapıp tadında bırakmışlardı aslında ama pek de doyamamıştık Ted Lasso dizisine. Bir 4. sezon için çalışma yapılıyor. Her şey yolunda giderse, bütçe onayı çıkarsa 2025'in başında prodüksiyon başlaması bekleniyormuş. Benim güzel olacağından, yani 4. sezonun da güzel olacağından bir şüphem yok. Uzun zamandır izlediğim televizyon için yapılmış en iyi şeylerden biriydi. Elizabeth Olsen de muhtemelen Disney Plus Vision dizisinde Scarlet Witch olarak geri dönebilirmiş. Ben dönmezse şaşırırım. Legendary tarafında da Pacific Rim serisi var biliyorsunuz. Pacific Rim'in bir prequel dizisi üzerinde çalışılıyormuş. Pacific Rim'in bir prequel dizisi nasıl olur? İlginç olabilir eğer doğru kurgulanırsa. İzlenebilir olabilir. O dev mecha robotları yeniden görmek hoş olabilir. Bakalım radarımıza girdi. Bekleyeceğiz onu da. Zoe Saldana ve Nicole Kidman'dan da Linus için yeni görüntüler gelmiş. Linus çok aslında yani hiç fena olmayan bir diziydi. İlginç bir diziydi. İlk sezonunu ilgiyle izlemiştik. İkinci sezonunu da merakla bekliyoruz. Yakın zamanda sanırım sonbaharda izlenebilir olacak. İlginçti. Tavsiye ederim Linus dizisini. Alejandro Iñárritu'nun da yeni filminin oyuncu kadrosu gerçekten Şampiyonlar Ligi gibi. Tom Cruise, Sandra Hüller, Jesse Plemons, Riz Ahmed, Sophie Wilde, John Goodman, Michael Stuhlbarg gibi isimleri bir filmde topluyor. İlginç de bir konusu var. Serbest bıraktığı felaket her şeyi yok etmeden önce insanlığın kurtarıcısı olduğunu kanıtlamak için çılgınca bir göreve girişen dünyanın en güçlü adamını anlatıyormuş. Yani sinopsisi böyle. İlginç, bakalım, bakacağız. Şöyle bir yurt içine doğru dönüyoruz. Bir haber var. Yani bu haberi de girmek istedim özellikle. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu Başkanı Yayman demiş ki Türkiye'de bu oyun meselesi bir milli güvenlik sorununa dönüşmüş durumda. Ya sabır. Biz bizim gençlerimizi korumamız lazım. Çünkü gençler geri zekalı. Çünkü gençlerin anası babası ebeveynleri yok. Yani koruması gereken tek şey mecra, Dijital Mecralar Komisyonu Türkiye'de gençleri. Arkadaş, bilgisayar oyunu dediğiniz şeyi, yani ben bir sürü akla hayale gelmeyecek oyunlar oynayarak büyüdüm. Hayatım boyunca oyun oynadım. Hala oynuyorum. Gidip bir manyaklık ya da ülkenin güvenlik sorunu haline gelmedim yani. Yani değişik değişik kafalar, sürekli onu da yasaklıyor. Muhtemelen işte bu Fortnite'ları bilmem neleri falan, herhalde onlara erişim engeli mi gelecek artık, ne olacak? Onun önlüğünü mü yapıyorlar, altlığını mı yapıyorlar bilmiyorum. Yani bu işte televizyon, onu Netflix'te bilmem neyi izledi, bilmem ne oldu, işte ahlakımızı bozdu, bu bilmem neyimizi bozdu, oyun oynadı katil oldu falan. Ya bu nedir abi Allah aşkına ya? Türkiye'de oyun meselesi milli güvenlik sorununa nasıl dönüşmüş olabilir abi? Amerika'da bu mesele milli güvenlik sorununa dönüşmüyor. İngiltere'de dönüşmüyor. Almanya'da, Hollanda'da dönüşmüyordu. Bizde mi dönüşüyor yani? İki seçenek var. Ya gençlerimiz gerizekalı ya da ebeveynleri. Yani bunun başka bir açıklamasını ben göremiyorum yani. Var mı oyun oynayıp da delirip sokaklarda insan bıçaklayanınız? Sanmıyorum yani. Ben hiç öyle bir dürtü gelmedi bana. Yüzlerce canavar kestim, yüzlerce asker öldürdüm, yüzlerce araba kazası yaptım oyunda. Sokakta hiçbir olayım yok yani. Neyin kafası ya? Delirmemek mümkün değil ya. Bunu da söylemiş olmak istedim yani. Bütün şeylerin, her şey bitti. Dijital Mecralar Komisyonu'na kaldı Türkiye'deki oyun meselesi. Üst katlara duyulan açlık artıyormuş arkadaşlar. Üst katlara. <laughs> Platform filmini hatırlarsınız, ikincisi geliyordu. 4 Ekim'de Netflix'te yayınlanacak. Onu da bildirmiş olalım buradan. İyi ki beni çok açmamıştı doğrusunu isterseniz. 28 yıl sonra filminin de çekimleri tamamlanmış. Bu merakla beklediğimiz filmlerden biri. Oyuncu kadrosunda Jodie Comer, Aaron Taylor Johnson, Ralph Fiennes, Cillian Murphy gibi Önemli isimler vardı. 25 Haziran 2025'te sinemalarda olacak. 28 yıl sonra şöyle kaliteli bir zombi filmine ihtiyacımız var. Tom Burke ve biliyorsunuz Blade Runner 2099 diye bir dizi çekiliyor Prime Video'da. Tom Burke ve Maurizio Lombardini'nin tekrar eden rollerle bu dizide yer alacağı bildirilmiş. Michelle Yeoh ve Hunter Schafer da dizide rol alacaktı. Onu da merakla bekliyoruz, bakalım göreceğiz. Bu hafta yani geçen hafta içinde bir fragman yayınlandı. Gerçekten ciğer söktü. Yani ciğer dağlayan bir fragmandı. Benim tabii çocukluğuma da damga vurmuş. Christopher Reeve'li Superman filmleri hepimizin yani çocukluk hayaliydi. Yani onun gibi olmak, Superman gibi uçmak, o kostümü görmek. Tanıdığınız adam tanımadığınız hikaye başlığıyla Süper Adam Christopher Reeve'in hikayesi 21 Eylül'de sinemalara gelecekmiş ama Türkiye'de gösterime girecek mi tabii onu bilmiyoruz. Yani sadece fragmanı izleyince yüreğimiz dağlandı. Filmin ya da belgeselin kendisinin tamamını izleyince ne hissederiz bilemiyorum. Çok böyle duygusal, çok özel bir belgesel olacağı aşikar. Onu da bildirmiş olalım. Dan Trachtenberg'in de Predator Badlands filminin yapımına başlanmış. Başrolde Elle Fanning olacakmış. Biliyorsunuz Alien Romulus'un başarısı sonrası da Fede Alvarez, Dan Trachtenberg'le ortak bir Predator Alien filmi çekme gibi bir arzusunun olduğunu da dile getirmişti. Ama bu Prey tabii başarılıydı. Badlands'ı da bir görelim bakalım nasıl olacak. Sigourney Weaver da Alien demişken yeni bir Alien filminde Ellen Ripley olarak geri dönmeye açık olduğunu söylemiş. Daha nasıl dönecek abi? Hatun 2 kere 3 kere öldü, hepsinde geri döndü. Bunu aslında özünde böyle bir şey çok düşünmüyorum ama biliyorsunuz çok da imkansız değil. Çok iyi bir film yapımcısı ve iyi bir malzemeyle geri dönebilirim demiş. Hayırlısı bakalım. <laughs> Flashback olarak ve deepfake kullanarak olabilir belki de. <laughs> Bir sonraki James Bond filmi ile de ilgili yönetmenlerle görüşülmeye başlanmış. Yönetmenlerle görüşülsün tabii ama daha James Bond'u kimin oynayacağı henüz belli olmadı. Yeni James Bond'un kimin olacağı. O nedenle hani radara giren isimler varmış. Birisi de All Quiet on the Western Front, Batı cephesinde yeni bir şey yok filminin yönetmeni Edward Berger'miş. Göreceğiz bakalım. Bir de bu geçtiğimiz hafta aslında pazar sohbeti yoktu ama iki tane güzel canlı yayın yaptık. Birinde Star Wars haberlerine yoğunlaşmıştık. Diğeri de Alien Romulus filminin Derin incelemesini yapmıştık Pixopat kanalıyla birlikte. Çok keyifli geçmişti iki yayında. Orada bahsetmiştik biraz aslında ama yaklaşan Alien Earth dizisi için ilk teaser Romulus özel gösterimlerinde gösterildi. Böyle bir alien kafasından damlayan bir su damlası gibi dünyayı tasvir etmişlerdi. Dizinin ilk filmden, ilk Alien filminden 30 yıl öncesinde geçeceğine dair net bir bilgi var elimizde. 2025'te yayınlanacak. Önümüzdeki yıl bekliyoruz diziyi. Dizinin yönetmeni Noah Hawley de hayatımın gelecek 10 yılını alabilir bu dizi. Daha yeni bitirdik ilk sezonu. Stüdyoda kurgularını yapıyoruz dizinin ama çektiğimiz diziden daha mutlu olamazdım diyor ki bu diziyle ilgili yani bayağı hep güzel haberler geliyor. İnşallah güzel bir dizi olacak. Güzel bir Alien dizisi olacak. En azından o evrende bize farklı şeyler anlatacak güzel bir dizi olmasını bekliyoruz. Eğer insanlar Alien dünyasına dayanan bir televizyon dizisi istiyorlarsa gerçekten onlara özel bir şey vereceğimi düşünüyorum demiş Noah Hawley. Hayırlısı bakalım, bu güzel iddialı konuşmaların umarım dizi altını doldurur. Birazcık da oyun haberlerine bakacağız. Control ve Alan, oyun haberi derken oyun yine film. <laughs> Control ve Alan Wake filmlerinin sinema ve televizyon için aktarılması, yani uyarlanması bekleniyormuş, planlanıyormuş. Görelim. Aslında çok güzel kitaplar, romanlar var. Genelde bu tip şeylere girilmiyor ve hep oyun uyarlamasına gidiliyor. Oyun uyarlaması da tam uyarlanmıyor televizyona, sinemaya. Bir zorlama var. Gareth Edwards'ın da Jurassic World filmine ilk bakış bir iki fotoğraf geldi ve ismi belirlendi. Rebirth olacak ve 2 Temmuz 2025'te sinemalarda olacak. Gareth Edwards sevdiğimiz bir isim. Umarım başarılı olur.
Lidio, işletmelere ve bireysel tüketicilere finansal çözümler geliştiren Türkiye'nin en büyük ve en kapsayıcı fintech şirketidir. 54 milyon kayıtlı karta, 3 milyon kullanıcısıyla Türkiye'nin en büyük kayıtlı kart havuzuna ve aylık 16 milyondan fazla başarılı işlem adedine sahip Lidio, gelişmiş ürünleri ve güvenli altyapısıyla iş yerlerine ve bireysel kullanıcılarına özgür ve pürüzsüz ödeme deneyimi sağlıyor. Online ödeme geçidi, Lidio Pass tek tıkla ödeme, sahtecilik önleme, pazar yeri çözümleri gibi yapay zeka destekli birçok servisi her ölçekten işletme ve bireysel tüketicilerin kullanımına sunuyor. Lidio'nun ayrıcalıklı dünyasından faydalanmak için siz de Lidio'ya üye olun, özgür ödemeler dünyasının tadını çıkarın.
Winona Ryder da Stranger Things'in birinci sezon çekimlerinin üzerinden bu yana 10 yıl geçtiğine inanamıyor. Bu çılgınca ve benim yaşımda olmak daha da çılgınca. Dizideki çocukları seviyorum, tüm oyuncuları çok seviyorum ve gerçekten harika bir iş çıkardığımızı düşünüyorum demiş. Gerçekten ben de hani birden okuyunca, düşününce ilk Stranger Things'i izledikten sonra, yani çekimlerinden bahsediyor tabii ama neredeyse 10 yıla yakın bir vakit olduğunu fark edince ben yani çok çabuk geçmiş o aradaki 10 yıl. Bunu fark ettim yani. Warner Bros. Interactive'de, Interactive Games'te, yani Warner Bros'un oyun şirketi de The Batman dünyasında geçen bir oyun üzerinde çalışıyormuş. Bakalım, göreceğiz bakalım. Star Wars haberlerine de gelelim. Gerçi hafta içi canlı yayında birazcık söz etmiştim sizlere. Kathleen Kennedy'nin en azından 2020, en azından burada tırnak içinde, haberde de tırnak içinde, en azından 2025'in ikinci çeyreğine kadar Lucasfilm'in başkanı olarak kalacağı bildirilmiş. Kadının görev süresini sürekli uzatıyorlar. Her türlü başarısızlıkta Acolyte ve Indiana Jones başta olmak üzere biletin ona kesilmesi gerekirken aksine ödül olarak görev süresi uzatılıyor. Yani kadının var bir olayı ama ben bilemedim yani. Yani bir tane arkadaş da yorum yazmış. Ya Disney geçen gün şey dedik, yani biz faturayı hep Disney'e kesiyoruz. Disney'in bilmem ne ama asıl Lucasfilm yani. Disney çatı kuruluş. Yani buradaki işte içerik vesaire bir sürü ıvır zıvır kararı veren Lucasfilm ve Kathleen Kennedy. Hani yani yüklendiğimiz nokta yanlış falan dedim de aman demiş işte çok şey yapıyorsunuz. Disney'e de laf ettirmiyorsunuz. Ya ben ne laf ettirmeyeceğim? Daha ne diyeyim burada? Küfür mü edelim kalkıp yani? Davalık mı olalım yani? Disney'e laf ediyorum ha. Ey Disney! Kathleen Kennedy'yi kov! Bakıyoruz haberlerimize. Aa, Kathleen Kennedy'nin görev süresi uzamış. Ne oldu? Acolyte'in iptaline ilişkin ayrıntıları da yine o canlı yayında belirtmiştim ama kaçıranlar için tekrarlayalım. Düşük izleyici sayısı bu iptal, yani Acolyte'in ikinci sezonunun iptali noktasındaki en önemli detay. İlk iki bölüm sonrası anormal düşen bir seyirci sayısı var. Ekran süresinin çok düşmesi, ekran süresinin maliyetlerinin dakikası, yani dizinin sezonu bazında 670 bin dolarlara fırlamış olması, mal olmuş olması, izleyici sayısının işte çok düşmüş olması bu dizinin iptali noktasında karar çıkmasına sebep oldu. Dizinin de Disney Plus üzerinde kalacağına dair bilgi de geldi. Yani dizinin ikinci sezonunun iptal oldu ama ilk sezonu Disney Plus üzerinde izlenir olabilecek. Amanda Stenberg de Acolyte'daki ikiz kızlarımızın Aktrisi Acolyte'ın iptal edilmesinin Star Wars hayranlarından gelen aşırı reaksiyon nedeniyle kendisi için büyük bir şok olmadığını söylemiş. Zaten burada yani şöyle de bir şey var. Yani buradaki en son suç aktör ve aktrisler de yani. Ya o çocuk da işte Darth Vader ölüm yıldızını patlattı falan deyince yani suç onda değil ki abi, sen kastediyorsun onu. Onun Star Wars bilgisi görgüsünün olmaması kendi suçu değil yani. Sen öyle birini dizinin içine koyup röportajda böyle bir şey söyleyince de şaşırmaman gerekiyor yani. Konuyla alakası olmayan bir adam yani en nihayetinde. Hiç bilmiyor Star Wars. Yani bu avantaj mı, dezavantaj mı? Tabii ki dezavantaj. Neyse, Amanda demiş ki dizi daha duyurulduğundan beri karşı karşıya bırakıldığımız bir reaksiyon furyası vardı. İşte bu SVC'ler, woke'lar bilmem neler. Aşırı muhafazakar bağnazlık ve ön yargı, nefret ve bize karşı kullanılan nefret dolu bir dil furyası diyebilirim demiş. Bu evrende olmak benim için inanılmaz bir onur ve rüya oldu diye eklemiş. Yani dediğim gibi aktrislerin bir suçu yok, iyi veya kötü oyuncu olmasından ziyade. Bana da sorsanız ben de böyle bir proje içinde olmak isterdim günün sonunda yani. Benim için onur oldu diyor ve diziyi izleyen izleyicilerin derinden sevildiklerini ve takdir edildiklerini hissetmiş. Bu işi benim için çok değerli kıldı demiş. Tabii sevmeyeni kadar seveni de oldu. Hatta hala imza kampanyaları devam ediyor. Acolyte devam etsin falan diye. İşte etsin, nereye yetecek abi? Lucasfilm'inde şöyle bir haber, ilginç bir haber var. Lucasfilm Keanu Reeves'i yaklaşan bir Star Wars projesinde oynatmakla çok ilgileniyormuş. Hatta daha önce Acolyte filminde Master Solo dizisinde daha doğrusu Master Solo oynatmak için görüşmelerde bulunmuş Lucasfilm. Ama o iş olmamış. Şimdi yeni içeriklerde yine yer vermek istiyormuş. Keanu Reeves gibi birinin Star Wars evrenine girmesini ben tabii ki çok isterim. Çok da yakışır ama Carrie-Anne Moss gibi böyle haşat edecekseniz hikayeyi hiç sokmayın adamcağızı, daha iyi yani. Az evvel Sigourney Weaver'dan söz etmiştik. Yeni bir Alien filminde oynayabilirim falan demişti. Ama ilginç bir haber bizim evrenden geldi. The Mandalorian ve Grogu'da bir rolü var Sigourney Weaver'ın ve kendisi de doğrulamış bunu. Çok eğlenceli bir rol olduğunu söylemiş. Jon Favreau'nun yöneteceği Mandalorian'ın Grogu'da bir rolüm var. Grogu'yla da ilk kez geçen gün tanışmış oldum falan demiş. Çekimler tabii başladı. İlginç, bakalım, mutlaka güzel bir yere sıkıştırmıştır onu Jon Favreau.
Bunun dışında da Star Wars dünyası ile ilgili böyle kapı arkasından gelen bilgiler arasında birçok Star Wars şovunun şu anda hazırlık aşamasında olduğu ancak hala hazırda duyurulmadığına dair çeşitli bilgiler geliyor. Bakalım göreceğiz yani, ben de böyle hissediyorum. Birkaç yerden daha bunu duymuştuk. Çeşitli farklı projeler var. Bunun üzerinde hazırlıklar sürüyor. Ama henüz duyurulmuş durumda değil. Ama tabii şöyle de bir şey var. Duyurup sonra iptal ediliyor. O da ayrı bir şey yani. O da işi ayrı tadını kaçıran bir şey ki onunla da ilgili bir canlı yayın yapmıştık. Bir sürü Star Wars duyurulan Star Wars projesi, filmi, işte şusu busu ondan sonra iptal edildi. Ya burada Taika Waititi'ler, Rian Johnson'lar falan havada uçuştu yani. Ne oldu? Hiçbiri olmadı yani. Daha da başka bir sürü adı aklıma gelmeyen yönetmen var. Onun için hani iyice pişirip öyle duyurmak daha mantıklı. Ama hani Star Wars'un gittiği yön açısından da Star Wars'u ne kurtarır? Orası da tartışmalı. Onları da zaten canlı yayınlarda konuşuyoruz. Bu haftaki sohbetimiz bu kadar. Yani çok haberi böyle hemen sıkı sıkı anlatmaya çalıştım sizlere, iletmeye çalıştım. Geçtiğimiz 2 haftanın özeti bu şekildeydi. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Güzel, şahane bir pazar günü geçirmenizi diliyorum. Lidio'nun sunduğu pazar sohbetinin bu haftada sonuna geldik. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine birlikteyiz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Lidio Pazar Sohbeti'ni sundu.